Kuran kelamullah olduğu için kelam ayetleri belagat üzerine. Kainat da bir kitap, kitabı kebiri kainat, o da belagat üzerine. İnsan da eğer sırat-ı müstakimdeyse onun hayatı da aynı belagat üzerine olur demiştik. Önemli bir ölçü. Dolayısıyla üstadın hayatındaki üç devre de içtinapları, tavırları aynı istikamette ve belagatta olduğunu özellikle siyasetle ilgili örneklendirmelere nazara vermiştik. Burasının çok iyi anlaşılması lazım. Yani içtinab-ı siyaset noktasındaki üstadın duruşundaki tevhid şuurunu birinci mukaddeme üzerinde çok güzel şekilde Hamit abi örneklendirmişti. Bizim de hayatımızda hep bunu yakalamamız lazım. Yani belagat, muktezai hale göre söz söyleme. Kur'an'ın bir mucizesi. İnsan da varlık aleminde adeta Kur'an'ın bir mümessili, bir Kur'an'ın varlık üzerine gözükme şekli olduğundan dolayı sünnet-i seniye bunu en kemal manada yakalamış. Üstad Hazretleri'nin hayatında da aynı belagatı görebiliriz. Aynı belagat üzerinde bizim de olmamız lazım. Yani ben bir şey yaparken tevhid şuuruyla yaptığım anda belagat manasını yakalamış oluyorduk. Bunu birinci mukaddeme içerisinde çok güzel örneklendirmiştik. Özellikle o noktalara çok dikkat etmenizi istirham ediyorum. Özellikle nur talebelerinden. Birinci mukaddeme çok önemli ölçüler veriyor. Özetlemeye çalıştık bu dersi. Tabi detayı üç tane ders içerisinde daha iyi şekilde anlaşılabilir. Not alarak izlerseniz, kitaptan takip ederseniz ve en önemlisi de mutlaka ve mutlaka kendi dünyanızda kendinizin çalışması esastır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet, muhakemat birinci mukaddimenin bir özetini yapacağız. Şimdi dersler tabii uzun sürüyor. Arada başka başka değindiğimiz noktalar oluyor. Hayat içerisinden bazı örneklendirmeler yapıyoruz. Bazen ifade edilen manayı teyit adına dairemiz içerisinde yapılan yanlışlar, genel itibariyle hayat içerisinde yapılan yanlışları da nazara verdiğimizden dolayı konu birazcık dallanıyor, budaklanıyor. İnşallah amacımız böyle her mukaddemenin sonunda o mukaddemede ne anlatıldığına dair derslerin adeta bir özeti, bir çekirdeği hükmünde bölümler çekmek. Birinci mukaddemenin de bugün özetini yapacağız. Öncelikle bizim muhakematla ilgili olan bu çalışmamızın böyle nasıl geliştiğini bir özetlemeye ihtiyacı hissediyorum. Hem de e, aleminizde şekillensin, nasıl bir çalışma yapacağımızı dair. Şimdi Hamit ağabeyin çok ciddi bir çalışması var muhakemat üzerinde. Tabii muhakematın kitabın üzerinde malumunuz risalei nur Külliyatından yazmadığından dolayı eski Said eserine nazarıyla bakılıp ki öyle ama hak ettiği maalesef değeri görmedi, görmüyor. Tabii haddi zatında da muhakemat gerçekten bir demir leblebi gibi okunması, anlaşılması zor bir eser.
Benim şahsım adına hep bu eserle ilgili bir çalışma niyetim vardı. Fakat yani ufkumun darlığı, hafızamın yetmemesi ve anlayışımda kıtlığından dolayı böyle bir çalışmaya girişemedim. Fakat geçmişten Hamit abinin böyle bir çalışma içerisinde olduğunu bildiğim için yüksek seviyede bir okuma şeyi kazanmış ve üzerine ciddi elhamdülillah çalışması var. Dolayısıyla ondan da istifade etmek adına kader böyle hiç hesapta olmayan bazı uygulamalarla, bazı şekillerle adeta bizi birbirimize tanıştırdı. Daha önceden Hamit abi tanıyordum ama bu kadar yakın olma imkanımız yoktu. Elhamdülillah belki de bu hizmetin için Cenab-ı Hak bir şeyleri birilerini vesile kıldı. Ve biz Hamit abiyle beraber işte ders halkamızda bulunan Tekin abi ve Süleyman abi ve işte şimdi Osman abi, Zübeyir abi ve diğer abilerle beraber Önder ve Salih kardeş de var. Ortalama altı yedi kişi bu eser üzerine ciddi bir şekilde mütalaa müzakere yapmaya karar verdik. Tabii iki ayda bir yapıyoruz bu dersleri ortalama ve dersler uzun sürüyor. Ve bunun tabii teknik hazırlanması ve sunumuyla beraber bazen süre, video yükleme süresi uzayabiliyor. Ama tabiri caizse titiz bir çalışma olacak. Yani üzerine çok ciddi yoğunlaşarak gittiğimizden dolayı birazcık sabır gerektiren bir çalışma olacak. Mevla inşallah bize tamamlamayı nasip eylesin diye dua ediyoruz. Sizlerden de dua bekliyoruz. Şimdi birinci mukaddemenin özetini yapacak olursak, yani bütün videolarda geçen kısımlardaki ben ana başlıkları ve noktaları almaya çalıştım. Hemen dersin girişinde muhakematın değerine dair Üstad Hazretlerinin Ahmet Aytimur abiden, Üstadın neşir varislerinden Risalei Nur Külliyatı içerisinde bulunan muhakematla ilgili her bir kelimesine bir altın dediği bir hatıra ifade edilmişti. Yine Hüsnü Bayram abi, yakın tarihte vefat eden Üstadın yine varislerinden Hüsnü Bayram abi her bir sayfasına bir altın olarak aynı hatırayı bize nakletmişti. Dolayısıyla muhakemat gerçekten önemli bir eser bu cihette. Bir de muhakemat aslında bir çekirdek ve bu çekirdeğin açılımı Risalei Nur Külliyatı olarak kendini gösteriyor. Yani muhakematta geçen düsturları ben anlamazsam, Risalei Nur içerisinde geçen zahirde zıtlık gibi gözüken ifadeleri ve uygulamaları anlayamam. Mesela Üstad Hazretleri'nin hayatında gözüken üç Said dönemi içerisinde bazı uygulamalar zahirde birbirine tezat gibi gözüküyor. Aslında bu muhakematı okuduğumuzda, buradaki kanuniyeti öğrendiğimizde bu uygulamalar içerisindeki zıtlık ortadan kalkmış olacak. Ve yine Risalei Nur içerisinde geçen bazı konular, bazı kavramların zahiri zıtlıkları ortadan kalkmış olacak. Yine birinci mukaddemenin mebadi cümlesi dediğimiz başlangıç cümlesi, ana cümlesi şuydu. Takarrur etmiş usuldendir. Akıl ve nakil taarruz ettikleri vakitte akıl asıl itibar, nakil tevil olunur. Fakat o akıl, akıl olsa gerektir diyerekten çok önemli ve birazcık anlaşılması zor veya benim özellikle yanlış anladığımı anladığım bir bölüm. Bu mebadi cümlesi birinci mukaddemenin ana cümlesi ve birinci mukaddeme bu cümlenin açılımını yapıyor bize. Buradaki akıl ve nakil arasındaki Zahirde bir zıtlık gibi gözüküyor. Yani bizim dünyamızda, hayat içerisinde akılla nakilin çakıştığını zannediyoruz. Özellikle akıl noktasında bilimi ele aldığımızda bilimle dinin çakıştığı zannı oluşuyor. Aslında akıl ve nakil hiçbir zaman çarpışmaz. Ama akıl, o akıl olur dediğimiz akıl nedir? Gabavetten ve cerbezeden uzak kalmış, sırat-ı müstakimi yakalamış bir akıldır. Dolayısıyla akıl, yani şu an bilim diye ifade edilen en basit manada nakillenin nakille çarpışma imkanı yoktur. Fakat dediğimiz gibi bu zamanın aklı vahiy haricinde birçok bilgiyle beslendiği için ortaya gabavet ve cerbeze dediğimiz sırat-ı müstakimden sapmış bir akıl ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bunlar da nakille taarruz etmeye başlıyor. Yani nakille akıl birbirine taarruz ediyor gibi gözüküyor. Şimdi buradaki akıl da şunu da herhalde derste ifade etmiştik. Buradaki akıl yalnızca bilim ve benceler değil. Buradaki akıl aslında mücerret, yani sorgulayan bir akıl. Yani bu akıl esas alınıp kemal manada olan nakil, yani vahiy ve hadis bu akla tenezzül edip onu esas alıp nakli bu aklın anlayışına indirecek. Yoksa şu andaki bilimin veyahut da bencelerle ifade ettiğimiz akıldan bahsetmiyoruz. Mücerret bir akıl var ve bu akıl nakli anlaması için nakil bu akla tenezzül ediyor. Bu akla göre konuşuyor. Yoksa akıl esas alınır derken şu zamandaki bilim veyahut da işte benceler esas alınıp nakli buna göre tevil etmek yorumu değil. Çünkü nakil dediğimiz Kur'an ve onun işte tefsiri olan hadis-i şerifler zaten kemal manada. Bu kemal manada olan şey yükselmeyecek, alçalmayacak ama akıl buna idrakta zorlanıyor. Ne olacak? Bu nakil bu akla göre konuşmaya başlayacak. Zaten bugün akıl dediğimiz, yani buradaki akıl diye ifade edilen bilim ve işte müspet ilimler dediğimiz kısım anlaşılırsa zaten şu anda pozitif bilim bunca detay ve araştırmaya rağmen hilkatten yalnızca, yani yaratılış aleminden yalnızca yüzde birini okumuş yani. Daha yüzde birini bile okuyamamış tam olarak. Dolayısıyla bu akıl o akıl değil. Ama normalde öyle bir anlayış var mı? Var. Ama bizim anladığımız, özellikle Hamit abinin üzerine vurgu yapmış olduğu nokta buydu. Yani bilim dediğimiz, bencelerle dediğimiz aklı esas alıp nakli akla göre uydurmuyoruz. Mücerret dediğimiz sorgulayan bir akıl var. Yani hikmeti sorgulayan bir akıl nakilden hikmet dersi alıyor. Yani hikmette kemal manayı ders veren nakil bunu anlamakta aciz olan aklı esas yapıp ona göre konuşuyor. Evet, yine bilim ve fen amaç değil demiştik. Esas değildir ama tevhid merkezli kullanılıp öğrenilirse bilim ve fen, işte müspet ilimler, marifetullah'ın delilleri ve şahitleri olur. Üstad Hazretleri buna altıncı meseleden güzel bir misal veriyor. Yani Kastamonu'da kendisine işte Cenab-ı Hakk'ı soran talebelere ne diyor? Sizin okuduğunuz her bir fen, değil mi? Sizin aramış olduğunuz, sorgulamış olduğunuz o zattan haber veriyor. Siz muallimleri değil, onları dinleyiniz diyerekten O bilimin içerisinde, pozitif bilim içerisinde onun doğru kullanıldığında onların hepsinin Cenab-ı Hakk'ı tanıtan birer delil ve şahitler olduğunu ders veriyordu. Yine bilim ve fennin verileri veyahut da hükümlerine göre din veya nakil yorumlanmaz. Çünkü neden? Bilimin verileri her an değiştiği için sen bir ayeti bugünkü bilim, pozitif bilimin verisine göre anlamlandırdığında yarın laboratuvar şartlarının değişmesi, farklı uygulamalarla beraber bilimin o verisi değiştiğinde bu sefer ne olacak? Ayet boşa düşecek. Dolayısıyla yani sürekli değişen, kemal manaya ulaşmamış bilimin verileri üzerinden nakil anlaşılmasına gitmek çok büyük bir hata. Özellikle bu zamanda yapılan büyük bir hata. Çünkü bugün pozitif bilim noktasında birçok buluş ortaya çıkıyor. Birçok ifadeler ortaya çıkıyor. Biz Müslümanlarda şöyle bir eziklik psikolojisi oluyor. İşte bak bu Kur'an'da geçiyor, bir şeyler bulunuyor, bak Kur'an'da geçiyor. Sonra o bulunan şeyi bilim değiştiriyor. İşte biz bunda hata yaptık diyor. Sonra sen Kur'an-ı Kerim'de geçiyor demiş olduğun şey bu sefer Kur'an-ı Kerim'i boşa düşürmüş oluyorsun ve bu da tabii nakle, yani Kur'an'a büyük bir hakaret oluyor. Allah muhafaza. Evet, Kur'an'ın her tarafında intişar eden maksadı esasiyeyi zikrediyordu birinci mukaddemede. Onlar nedir dediğimizde onlar dörttür. İspat-ı sani vahid, nübüvvet, haşr-ı cismani ve adalettir. Yani hikmet tarafından kainata irad olunan suallere, yani hikmet tarafından ne demiştik? Akılın mücerret olan kısmı hikmet tarafından kainata irad edilen sualler vardı. Nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz ve necisin gibi. Bu aklın hikmet mertebesinden yönetilen sualler nazara verilmişti. Aklın ifrat mertebesi cerbeze, bakın eşyanın nasıl ile uğraşıyordu ve nereden ve nereye kısımlarıyla alakadar olmuyordu. Yani bizim naklin baz almış olduğu, aklın esas itibar alındığı akıl işte burada geçen hikmet mertebesinden yönetilen sualler kısmındaki akıl. İşte bu sual içerisinde nereden ve kimin emriyle geliyorsunuz, sultanınız kimdir sualleri ispatı sani vahide bakar. Buradan İşaratül İcaz'dan bir atıf yapmıştık ders içerisinde. O dersin bölümlerinde bunu görebilirsiniz. Yani hikmet hilkattan soruyordu. Nereden geliyorsunuz, nereye gidiyorsunuz ve delil ve hatibiniz kimdir, ne edeceksiniz? Dört tane sual vardı. O sual içerisinde nereden ve kimin emriyle geliyorsunuz, sultanınız kimdir sualleri ispatı sani vahide bakıyordu. Delil ve hatibiniz kimdir dediğimiz sualin cevabı da nübüvvet makamından cevaplandırılıyor. Ne edeceksiniz sualinin cevabı adalet kısmına bakıyordu. Nereye gideceksiniz sualinin cevabı da haşr-ı cismaniye bakıyordu. Yani mücerbiz bir akıl bu dört sualin bütünlüğünde ortaya koymayıp nasıl merkezli hareket eden akıldır. Yani nasılı araştırıyor fakat ne yapmıyor? Nereden ve nereye kısımlarıyla meşgul olmuyor. Dolayısıyla bu akıl sırat-ı müstakimden sapmış bir akıl. Bu akıl esas alınmaz. Yine ders içerisinde şundan bahsetmiştik. Kur'an eşyadan ve varlıktan, kainattan, kainat ve eşya ve varlık için bahsetmiyor. Yani ben bütün Kur'an'ın ifadelerinde bu dört esası, yani ispatı sani vahid, nübüvvet, adalet ve haşr-ı cismani bulacağım.
Bütün bu dört ana başlığında özü nedir dediğimizde kelime-i vahid olan La ilahe illallah hakikatine ulaşmam lazım. Yani bütün Kur'an-ı Kerim bize bunu ders veriyor. Evet, dersin içerisinde yine teşekkülat-ı kainat, yani eşyaya dair bütün buluşlar, ulaşılan neticeler ne kadar değişkenlik göstersin, istidradi olduğundan, yani ana amaç, ana hedef olmadığından dört esasa ve özellikle tevhide dair çıkarımlara tahallük etmez, etkilemez. Yani dört tane ana konuya temas etme, onu ifade etme vazifesiyle vazifeli olan teşekkülat-ı kainat, yarın öbür gün işte atıyorum, misal veriyorum, dünyanın yuvarlak olmadığı şu anda kesin de çok alim de bunu ifade etmiş. Ama yarın deseler ki, misal veriyorum yani, işte dünya üçgendir. Yani burada amaç dünyanın yuvarlaklığı, üçgenliği değildir. O dünyanın işte Cenab-ı Hakk'ın vahidi sani olduğuna bakan, nübüvvete bakan, haşre bakan, adalet ibadete bakan tarafıyla muhatap olmaktır. Dolayısıyla yani teşekkülat-ı kainatın işte şekli, şemali, işte unsurları, özellikleri değişse de esas olan mana dört ana esas, onun da esası olan kelime-i tevhid hakikatidir. Dolayısıyla bunların değişkenliği bu hakikatlerin anlaşılması noktasındaki Kur'an'ın yapmış olduğu tebliğe, ifadeye zarar vermez. Yine eşyanın Kur'an üzerinde içerisinde gözükme şekli var. Yani altı bin altı yüz altmış altı ayet içerisinde Meclis-i Âli Kur'an'a girmiş olan kainatın her ferdinin dört tane vazifesi zikrediliyor birinci mukaddemede. Yani birincisi neydi? İntizam, ittifak ile Sultan-ı Ezeli'nin saltanatını ilan. İkincisi, her biri fenni hakikinin mevzuu olarak müntabı oldukları İslamiyet'in fünun hakikinin zübdesi olduğunu ishar. Üçüncüsü, her biri birer nevi numunesi olduklarından hilkatte cari olan kavanin ve nevamis ilahiye İslamiyet'i tatbik ve mutabık olduğunu ispat. Dördüncüsü, her biri birer hakikatin numunesi olduğundan efkar-ı hakaik canibine tevcih ve teşvik ve tembih etmektir. Yani bunların açılımlarını o ders içerisinde yapmıştık. Yani ben Kur'an okuduğumda Kur'an'da geçen veyahut da Kur'an'da geçen veyahut da geçmeyen eşyaya baktığımda aslında dört tane vazifeyi mutlaka görmem gerekiyor. Kur'an'ı bir nazar her şeyde, varlıkta bu dört esası görmeli. Bunun için bu şuuru yakalamak için kasamat-ı Kur'aniye ne yapmış? Karul asa gibi şuurumuzu ihtizaza getiriyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de yemin etmiş olduğu ayetler var. Onu derste ifade etmiştik. Mesela zeytine yemin ediyor, işte şemse yemin ediyor, işte kamera yemin ediyor. Şimdi bunlar bütün bu yeminler içerisinde zeytine yemin ediyor da avokadoya yemin <laughs> etmiyor mu Cenab-ı Hak? Zeytine yemin etmesi içerisinde evet zeytinin özel bir şeyi var, temeyyüzü var ama onun itibariyle aslında bütün varlık sahasındaki yaratılışı nazara çeviriyor.
Yani ben zeytinde o mucizeliği gördüğüm gibi aslında avokadoda ve dolayısıyla bütün varlık aleminde bunu görmem lazım. Evet, bütün varlık Kur'an'ın dört hakikatına ve özünde rububiyet hakikatinin hakikati haricisidir. Bütün varlık, yani Kitab-ı Kebir kainattaki bütün varlık nedir? Hakikati haricidir. Neyin hakikati? Rububiyet hakikatinin hakikati haricisi. Yani ben esmayı eşya vasıtasıyla müşahede ediyorum. Dolayısıyla yapmam gereken şey Kur'an'ı bir nazar üzerinden varlıklara baktığımda en azından bu dört tane mutlaka vazifeyi görmek. Dört tane ana vazife içerisinde zaten o sayfalar okunmaya başlandığında teferruat içerisinde esma, sıfat, zat, şuunata kadar giden işte koridor açılmış oluyor. Evet, belagat-ı Kur'an derece-i belagatta esali-i Arap'ta en muvafığı, tariki istidlalin en müstakimi ve en vazıhı ve en kısasını ihtiyar ederek maruf ve akıllarca menus eşya ile rububiyeti delillendirmiş. Yani Kur'an-ı Kerim ilk muhatap almış olduğu zihinler özellikle Arap Yarımadası'nda ne yapmış? Onlarca menus olan eşya ile rububiyeti delillendirmiş. Yani deveye baktırmış, güneşe baktırmış işte, e, yediklerinize bakmaz mısın demiş, hurmaya baktırmış vesaire. Bütün bunu yapmasından amaç nedir? Zihinlere en müstakim ve en vazıh bir şekilde tevhidi ifade etmek. En kısa bir şekilde. Yoksa Kur'an-ı Kerim bunu yapmasaydı o zamanki zihinlere işte hücrenin içinden işte güneş sisteminin azametine bakıp Rabbi tanıyın deseydi o zaman delil müddeadan hafi olurdu. Bu da tarik-i irşada, mesleki belagata, mezhebi icaza muhalif olurdu. Birinci mukaddemede geçen bu son kısım çok önemli. üç dört tane örnek veriyor bununla ilgili. Yani Kur'an-ı Kerim'in tarik-i irşadı, mesleki belagatı, mezhebi icazına muhalif olma noktasına dair dört tane numune veriyordu bize birinci mukaddemede. Yani Cenab-ı Hak deseydi ki fezada uçan, meczup ve misafir müteharrik olan küre-i zemine nazar ve tedebbür ediniz. Ta sani alemin azametini tasavvur edesiniz deseydi bu sefer delil müddeadan yani iddia olunan şeyden daha hafi olurdu. Daha gizli olurdu. Yani sen delile bakıp müddeayı anlayamazdın. Çünkü delilin kendisi ortalıkta gözükmüyor. O, oraya kadar kim kimin nazarı çıkacak yani. Dolayısıyla bu da nedir? Tarik-i irşada, mesleki belagata, mezhebi icaza muhalif olurdu. Yine bir misal daha veriyordu birinci mukaddemede. Cereyanıyla beraber müstekarında istikrar eden şemse nazar ve tedebbür ediniz. Yani güneşe bakınız deseydi daha o zamanki zihinlere ve halihazırda bizim zihinlere sürekli güneşi yalnızca bir çıplak gözle görüyoruz ama daha üst seviyede güneşin cereyanıyla beraber onun etrafında dönen sistemlere bakıp görme imkanımız var mı? Ona bakınız da sani alem, alemin azametini tasavvur edesiniz deseydi ne olacaktı? Delil müddeadan daha hafi olurdu. Bu da tarik irşada, mesleki belagata, mezhebi icaza muhalif olurdu. Yine bir misal daha olarak verdiğinde ecram-ı ulviyi birbiriyle bağlayan cazibe umumiyeye, fezai gayri mütenahide, dal ve budakları münteşir olan secere-i hilkatten anasır-ı kesireden olan münasebat-ı kimyeviye nazar ve tedebbür ediniz deseydi, Yani düşün ki sen ecram-ı ulviyi birbirine bağlayan cazibe umumiyeyi nasıl hesaplayacaksın? Fezai gayrimütenahide dal ve budakları münteşir olan secere hilkatten anasır-ı kesireden olan münasebat-ı kimyeviyeye, o sistemi birbirine bağlayan unsurları araştırıp oradan sani alemin azametini tasavvur ediniz deseydi Kur'an-ı Kerim ne olacaktı? Delil müddeadan daha hafi olurdu. Bu da tarik-i irşada, mesleki belagata, mezhebi icaza muhalif olmuş olurdu. Yine varlık aleminden yine küçük bir, daha doğrusu cüz'iyat üzerinden bir misal veriyordu. O da küçüklüğüyle beraber bir alemi hayvanat hurdebeniyeyi istiab eden bir katre suya aklın hurdebeniyle temaşa ediniz. Ta sani alemin azametini tasavvur edesiniz deseydi delil müddeadan daha hafi olurdu. Bu da tarik-i irşada, mesleki belagata, mezhebi icaza muhalif olurdu. İşte dolayısıyla Kur'an-ı Kerim ne yapmış? Birinci mukaddemede anlatılan mesele içerisinde biz bunu anlıyoruz ki Kur'an-ı Kerim menus olan, meluf olan şeylerden örnek vererekten rububiyeti nazara vermiş. Yani kullanmış olduğu deliller açık ve zahir. Her an benim çok rahat bir şekilde beş duyu organımda görebileceğim varlık alemini bana ne yapmış? Malzeme olarak vermiş. Evet, Kur'an kelamullah olduğu için kelam ayetleri belagat üzerine. Kainat da bir kitap, kitabı kebir kainat, o da belagat üzerine. İnsan da eğer sırat-ı müstakimdeyse onun hayatı da aynı belagat üzerine olur demiştik. Önemli bir ölçü. Dolayısıyla üstadın hayatındaki üç devre de içtinapları, tavırları aynı istikamette ve belagatta olduğunu özellikle siyasetle ilgili örneklendirmelerde nazara vermiştik. Burasının çok iyi anlaşılması lazım. Yani içtinab-ı siyaset noktasındaki üstadın duruşundaki tevhid şuurunu birinci mukaddeme üzerinde çok güzel şekilde Hamit abi örneklendirmişti. Bizim de hayatımızda hep bunu yakalamamız lazım. Yani belagat muktezai hale göre söz söyleme. Kur'an'ın bir mucizesi. İnsan da varlık aleminde adeta Kur'an'ın bir mümessili, bir Kur'an'ın varlık üzerine gözükme şekli olduğundan dolayı sünnet-i seniye bunu en kemal manada yakalamış. Üstad Hazretleri'nin hayatında da aynı belagatı görebiliriz. Aynı belagat üzerinde bizim de olmamız lazım. Yani ben bir şey yaparken tevhid şuuruyla yaptığım anda belagat manasını yakalamış oluyorduk. Bunu birinci mukaddeme içerisinde çok güzel örneklendirmiştik. Özellikle o noktalara çok dikkat etmenizi istirham ediyorum. Özellikle nur talebelerinden. Yine ders içerisinde her insan hayatı ile ezeli beyanı tefsir ediyor demiştik. Yani farkında olsun olmasın hepimiz aslında bir tefsir yazıyoruz. Dolayısıyla sırat-ı müstakim üzerine yaparsak bu tefsiri, bu yaşantımızı, bu belagat oluyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna en cami ayna olmuş. Dolayısıyla muktedayı kül olaraktan Aleyhisselatü Vesselam bu noktada numune-i imtisal olmuş. Yine belagatın bir sırrı, yani zıttı olan şey nedir? Muzlim bir şeyle, delilin müddeadan hafi olan şeyle tahkikatı.
Ve onu o şekilde ifade etmek, yani göremeyeceğin, anlayamayacağın şeylerle bir emri gayri makule ile hakikati anlatmak icazı Kur'an'a yanaşmaz. Dolayısıyla Kur'an zevahiri ayatı dahi kinayede olduğu gibi maksadına, yani dört maksada esas yapmıştır. Yani ben Kur'an-ı Kerim okuduğumda dört tane maksada mutlaka ulaşmam lazım. O da neydi? Sani vücudu vahid bir, iki nübüvvet, üç haşr, dört adalet ibadet. Yani bütün Kur'an'daki ayetler ne anlatıyor dediğimizde bu dört hakikati anlatıyor. Bu dört hakikatin peki çekirdeği nedir dediğimizde La ilahe illallah hakikatini bize ders veriyor. Evet, son kısım biraz anlaşılması zor bir kısım gibi gözüküyor kelime ağırlıklarından dolayı. Maani ula ve maani sanevi kısımları nazara verilmişti. Maani ula hakikati ifade için kullanılan suret. Peki maani sanevi nedir dediğimizde de ifade edilmek istenilen mana. Şimdi maani ula olarak kullanılanlar, mesela işte filanın kılıncının bendi uzundur. Şimdi burada filanın kılıncının bendi uzundur. Mani ula. Şimdi bunda doğru, yanlış, tasdik, tekzip gibi noktaların hiçbir önemi yoktur. Çünkü burada filanın kılıncının bendi uzundur denilirken mani sanevi olarak ifade edilen mana nedir? Kişinin boyu uzundur. Yani kişinin kılıncı olup olmaması, kılıncının kısa olması kişinin boyu uzundur manasına zarar vermediğini anlamıştık. Mesela Üstad Hazretleri bunu beşinci şuada çok kullanıyor. Hadislerde geçen ifadelerden nedir mesela? Hadisler ne diyor? Diyor ki Süfyan'ın eli delik olacak. Şimdi Süfyan'ın eli delik olacak derken mani ula nedir? Süfyan'ın elinin delik olması. Mani sanevi nedir peki? İsraf üzere olmasıdır. Yani peki Süfyan'ın eli delik mi? Hayır. İmtihan sırrına ters. Peki eli delik olmadığı için o haber yanlış mı olur? Hayır. Çünkü ifade edilen mana israftır. Bu anlatıldığı birinci mukaddemenin sonunda doğru. Ve yine Kelamullah'ın bütün ayetleri altı bin altı yüz altmış altı ayet. Kitab-ı Kebir-i Kainat'ın bütün kudret ayetleri hadsiz ve nihayetsiz eşya, şey de ifade ediliyor. Bütün bunların hepsi kelime-i vahid olan la ilahe illahu'yu ders veriyor. Biz bunu lemaattan bir misalle, atıfla e, ilişkilendirmiştik. Tabi bu dersleri dinleyen kardeşler, abiler, ablalar şöyle bir uygulama yapabilirler. Bunlar hepimiz tabi bizim anladığımız manalar, mutlakiyeti yoktur. Ama mesela birinci mukaddemede geçen yerlerin Risale-i Nur'daki karşılıklarını bulursak o zaman işte çekirdekten ağaca ulaşmış oluruz. Öyle bir çalışma yapmak istiyoruz. Bazı mukaddimelerde, gerçi daha iki tane mukaddime yaptık ama birinci mukaddimenin sonunda mesela lemaatla bir ilişkilendirdik bazı yerleri. İşte ikinci mukaddemede de aynı şeyi uyguladık, birkaç tane numune yaptık. Bu dersleri dinleyen abiler, ablalar, kardeşlerimiz de ne yapsınlar? Bunu okurken mesela bunun Risale-i Nur'daki karşılıkları nelerdir? Ha, buradaki çekirdek Risale-i Nur'da nasıl ortaya çıkmış, meyve vermiş, ağaç vermiş, işte yaprak vermiş şeklinde uzantılarını, atıflarını bulabilirler. Evet, şimdi birinci mukaddemede nazarına verilen bu kanuniyet Tam olarak anlaşılmazsa ortaya nurani zannedilen bir Bektaşilik çıkıyordu. Yani bu Bektaşilik nazarıyla Kur'an'daki bütünlük ve belagat anlaşılmayıp istikametsiz manalar, hükümler ortaya çıkıyor. Bunu işte la takrabu salah ayetiyle ifade ediyor. Ama devamında ne diyor? Entüm sükara, yani içkiyken namaza yaklaşma deyince Bektaş diyor ki ben hafız değilim. Hayatımızda maalesef çokça gözüken bir kanuniyet. Hadislerin yanlış anlaşılması noktasında da maalesef cari olan bir kanuniyet. Yani arz, öküz ve balık üstünde işte Süfyan'a ait olan ondan sonra hadislerde de bu ifadeler bütünlük ondan sonra yakalanamayınca sırrı teklife zıt, aklı beşere muhalif manalar verilmiş. Yine dairem içerisinde, Risale-i Nur içerisinde geçen kavram ve onlara ait manalar da maalesef aynı Bektaşilik kanunuyla anlaşılmıyor. Hatta üstadın bazı davranışlarından, içtinaplarından, mesela siyaset, hediye kabul etmemesi, gerek bu gibi işte vaziyetlerinden, tavırlarından almam gereken ölçü ve yakalamam gereken istikamet ve tevhidi maalesef yakalayamıyorum. İşte siyasetten bütün bütün içtinap etmeyi, domuz etinin haramiyeti gibi küllileştirmeye başlayınca e diyorsun ki kardeşim Emirdağ alakasında bak üstad bunu demiş, aa ben orasını bilmem. İşte Emirdağ alakasını ben tanımam. Veyahut da ya onu niye demiş ben anlamam. Aynı ben hafız değilim gibi ortaya çok ciddi bir şekilde la takrabu salat hükmü ve entüm sükera şeklinde maalesef kendini gösteriyor. Bu bir kanuniyet. Yani birinci mukaddime bu noktada bize çok önemli ölçüler veriyor. Yani özetlemeye çalıştık bu dersi. Tabii detayı üç tane ders içerisinde daha iyi şekilde anlaşılabilir. Not alarak izlerseniz, kitaptan takip ederseniz ve en önemlisi de mutlaka ve mutlaka kendi dünyanızda kendinizin çalışması esastır. Yani bu dersler özellikle Hamit abinin, işte diğer abilerimizin katkılarıyla yaptığımız bir tabiri caizse telahuk efkar gibi bir müzakere, mütalaa müzakere. Bir sürü yanlışlar da vardır, hatalar vardır belki de. E belki bizim dünyamızdaki manalar doğrudur ama sizin dünyanıza yansımamıştır. Zaten herkes kendi manasıyla meşgul olması gerekiyor. Ne yapmamız lazım? Bu eseri kardeşim okumamız lazım. Tabii bu eseri okuyacak olan kardeşlerimizin de ciddi bir Risale-i Nur bilgisine de sahip olması lazım. Ee, üzerine çalışma yapacak kardeşlerimiz. Yani şunu da yapmayın. Yani işte ben bu dersi dinledim, işte derste geçen şeyler not aldım. Gidip de bunu üzerine çalışma yapmadan bir yerlere aktarma, bir yerlere anlatma hatasına düşmeyin. Bunun adı papağanlık olur. Yapay zeka olur. Herkes kendi dersini çalışacak. Hakaik imana ciddi meşgul olacak. Kendi dünyasına meseleyi indirecek. Tabiri caizse hazmedecek. Hazmetmiş olduğu ilmi ne yapacak? Nakledecek. Çünkü hazmedilmeyen ilim telkin edilmemeli diyor değil mi Üstad? Ağızda kay gibi çevirektir yani. Aldın, dinledin, ondan sonra anlatayım değil. Üzerine çalış, yoğunlaş. Maalesef şu anda sosyal medyanın etkisiyle yapılan en büyük hata. Şu anda dersler dinleniyor, işte falanca filanca abinin dersleri dinleniyor. üç beş tane not almış, çıkıp ondan sonra o dersi kendi dersi gibi anlatmaya çalışılıyor. Çok ciddi bir hatadır. Bakın birinci mukaddeme üzerine ben yaklaşık on iki on üç sayfa yazı yazdım.
Ondan sonra tekrardan oturdum. Beraberce yaptığımız dersi tekrardan dinledim ki dört buçuk saate yakın üç tane ders ve altı sayfa tekrardan bak el yazısıyla yazı yazdım. Yani bunu bir riya ve ondan sonra olarak ifade etmiyorum inşallah. Ama amacım nedir? Bunun ciddi bir çalışma içerisinde sürekli hale getirilmesidir. Yoksa dersleri yaptık at kenara gitsin değil. Özellikle muhakemat gibi ileride Risale-i Nur'un netice verecek olan bir çekirdeğin üzerine çok ciddi çalışma yapmamız lazım. O zaman Risale-i Nur inşallah daha da dünyamıza yakınlaşacak. Özellikle hizmet hayatında, şahsi hayatımızda, hizmet hayatımızda neyi, nerede, nasıl yapacağımıza dair çok önemli kanuniyetler bu eser içerisinde olduğunu ben inanıyorum, görüyorum. İnşallah sizin de nazarınızda vermeye çalışacağız. Cenab-ı Hak istifademizi ziyade eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.